Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 11 Temmuz 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de güncel koronavirüs aşı tablosunu ve güncel koronavirüs vaka tablosunu sunmak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu olacak. Sayfamızı hemen yeniliyoruz. 13 Ocak'tan bu yana 37 milyon 708 bin 122 birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 17 milyon 168 bin 708 ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve toplamda 57 milyon 766 bin 851 koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Bugün 279 bin koronavirüs aşısı yapıldı sevgili arkadaşlar. Hafta sonu olması nedeniyle aşı sayısı maalesef çok az. 11 Temmuz 2021 güncel koronavirüs tablosuna geçtiğimizde ise 18 yaş üstü vatandaşlarımıza uygulanan aşı ortalamamız en az birinci doz aşı ortalaması %60,56'dan %60,74'e yükseldi. İkinci doz ortalaması ise %27,34'ten %27,63'e yükseldi arkadaşlar. Bugün ikinci doz biraz daha fazla yapılmış görünüyor. Saat 19.00 verilerine göre ise 13 Ocak'tan bu yana 37 milyon 698 bin 483 birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 17 milyon 152 bin 942 ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve toplamda 1 Temmuz'dan bu yana 2 milyon 887 bin 404 üçüncü doz hatırlatma doz yapılmış oldu. Toplamda ise 57 milyon 738 bin 829 koronavirüs aşısı yapıldı. Buradaki veriye göre ise saat 19.00 verilerine göre 251 bin aşı yapılmış bugün arkadaşlar. Evet. En fazla aşı yapılan illerimiz ve en az aşı yapılan illerimizi sırasıyla açıklayalım. Sırasıyla 3 ilimiz mavi renkte arkadaşlar. En fazla yapılan Muğla, Çanakkale ve Kırklareli'nde. Sarı renkli olanlar ise Edirne, Balıkesir, Eskişehir, Amasya, Aydın, İzmir, Bilecik illerinde en fazla aşı yapılmış durumda. En az aşı yapılan illerimiz ise sırasıyla Bitlis, Siirt, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Muş, Batman, Bingöl, Şırnak, Ağrı.
En az aşı yapılan illerde vaka sayısı daha fazla sevgili arkadaşlar. Geçelim bugünkü vaka tablosuna. Bugün 222.068 koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre 2000 civarı düştü. Dün 224.184 koronavirüs testi yapılmıştı. Yapılan testler sonucunda 5261 koronavirüslü vaka olduğu görüldü arkadaşlar. Düne göre düşmüş durumda. Dün 5530 vaka görülmüştü. Düne göre 300 civarı düşme görüldü. Koronavirüste vefat eden vatandaşlarımızın sayısı dün ile aynı olmuş durumda. Dün de 37 vatandaşımız vefat etmişti. Bugün de 37 vatandaşımız koronavirüse yenik düştü. Bugün 5242 vatandaşımız koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştu. Düne göre 25 kişi yükselmiş durumda iyileşen sayısı. Bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından 19, sadece 19 daha fazla. Vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren sizlere toplam verileri sunmaya başlıyorum. Bir haftadan sonra toplamda 11 Mart 2020 tarihinden bu yana 63.244.616 koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda 5.480.934 pozitif vaka görüldü. 50.229 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Toplam vefat sayısı 50.000'i geçmiş durumda. 5.349.344 vatandaşımız ise koronavirüsü yendiler ve sağlıklarına kavuştular. Toplam vaka sayısı toplam iyileşen sayısından 131 bin civarı daha fazla. Aktif vaka sayısı ise 81.361'e düşmüş durumda. Dün ise 81.379'du. 18 kişi azaldı aktif vaka sayısı. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak duralım. Aşı randevumuzu da alıp bir an önce aşımızı yaptıralım. İhmal etmeyin kesinlikle.